Herkese selamlar, sevgiler. Ben Levent Oksöz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben bugün biraz daha keyifli bir şekilde uyandım. Çünkü dışarıya baktığımda yağmur yağmıştı. Gece yağmur yağmış. Uzun süredir çok kurak bir dönemle karşı karşıyayız. Benim yaşadığım şehirde de uzun süredir yağmur yağmamıştı. Dolayısıyla yağmuru görmek biraz daha içimi serinletti diyebilirim. Diğer yandan ülkemiz ne yazık ki orman yangınlarıyla boğuşuyor uzun süredir. Çok canımızı yakıyor, çok üzücü durumlar. Umarım bir an önce bunların üzerinden geliriz diye düşünüyorum. Peki, dersimize geçeceğiz ama dersimize geçmeden önce öncelikle bir teşekkürler. Kanalımızı destekleyen herkese gönül dolusu teşekkürler. Sizin yardımlarınız sayesinde, destekleriniz sayesinde kanalımız daha da büyüyecektir. Daha büyük kitlelere ulaşacağız diye düşünüyorum. Elbette izlenme sayısına baktığımızda çok öyle izlenen bir kanal değil. Ama yaptığımız iş, yani Japonca, Japon kültürü gibi konularda daha niş bir kitleye hitap ettiği için aslında bu biraz bana doğal geliyor ama en azından ulaşmak isteyenlere, yani YouTube üzerinden bu bilgileri edinmek isteyenlerin algoritma olarak YouTube onları sunabilmesi için sizlerin destekleriniz büyük önem taşıyor. Şimdiden tekrar teşekkür ederim. Hazırsanız gelin bugünkü dersimize geçelim. Bugün sizlere bir replik dinleteceğim ve orada söylenenleri birlikte düşüneceğiz. Daha sonra tabii ki önemli yapıları sizin gözünüzün önüne getirerek daha derinlemesine ilerleyeceğiz. Biraz zor bir replik, kabul ediyorum. Mümkün olduğu kadar, yakalayabildiğiniz kadar yakalayın ve anlamını tahmin etmeye çalışın. Acaba burada ne diyor?
人に流されてばかりで自分と向き合えなかった自分を卒業できました。
Yakalayabildiniz mi? İsterseniz bir kez daha gelsin.
人に流されてばかりで自分と向き合えなかった自分を卒業できました。
Söylediği şey şuydu. Hito ni nagasarete bakari de jibun to mukiaenakatta jibun o sotsugyo dekimashita. Aslında burayı 3 parçaya bölerek gidebiliriz. Birinci kısım. Hito ni nagasarete bakari de. Hito insan demekti. Nagasarete bakari de. Aslında burada nagasu fiili edilgen bir hale alıyor değil mi? Nagasu normalde akıtmak, sürüklemek, yaymak gibi anlamları var nagasu. Mesela namide o nagasu, gözyaşı akıtmak. Chi o nagasu, kan akıtmak. Yani daha çok böyle ekita, yani sıvılarla kullanılıyor değil mi? Toire no mizu o nagasu, tuvalet suyunu akıtmak gibi. Fakat nagasareru olduğunda biraz anlamda kayma olabiliyor. Burada daha çok böyle sürüklenmek, nagasareru, bir şeyin güdümüne girmek gibi bir anlamda kullanılıyor daha çok. Örneğin mesela namini nagasareru, deniz dalgalarına kapılmak gibi. Buradaki hito ni nagasareru aslında insanlara kapılmak, yani insanların etkisi altında kalmak demek. Ve bakari de kısmı da hep anlamı veriyor. Yani hito ni nagasareta bakari de hep başkalarının etkisinde kalan ya da başkalarının etkisinde kalarak gibi bir anlamı var. İkinci kısım.
Jibun to mukiaenakatta jibun o. Jibun kendi demekti. Jibun to kendimle, mukiaenakatta jibun o. Muki ao. Normalde muki ao yüzleşmek demek. Muki aeru yüzleşebilmek. Muki aenakatta yüzleşemeyen jibun o kendimi. Sosugyodeki maçta son kısım. Sotsugyo. Tanıdık geliyor mu? Mezun olmak demek. Sotsugyo suru. Sotsugyo dekiru mezun olabilmek. Sotsugyo dekimashita mezun oldum demek. Peki buradaki mezun ne anlamı veriyor? Burada da mecaz bir kullanım var. Yani arkamda bıraktım anlamında. Açtım, geride bıraktım anlamı var. Yani söylediği cümle şuydu. Hito ni nagasareta bakari de jibun to mukiaenakatta jibun o sotsugyo dekimashita. Hep başkalarının etkisinde kalarak kendimle yüzleşemeyen kendimi arkada bıraktım, geride bıraktım. Artık onu aştım gibi bir anlamı var. Zor muydu? Biraz zordu, kabul ediyorum. Şimdi gelin burada kullanılan önemli yapılar. Te bakari, de, sotsugyo suru gibi ifadeleri birlikte biraz daha deşerek ilerleyeceğiz. Biraz daha eminim daha rahat anlayacaksınızdır. Dersin sonunda da az önceki cümleyle benzer cümleleri kendimiz kurmaya çalışacağız. Hazırsanız gelin te bakari kısmıyla başlayalım. Çünkü ne demişti en başta? Hito ni nagasarete bakari de hep insanların güdümünde kalan, onlardan etkilenen demiştik değil mi? Hep diye bir cümle kurmuştuk. İşte te bakari yapısı olumsuz anlam daha çok taşıyor ama hep, sürekli gibi anlamlar var. Gelin birkaç örnekle devam edelim. Mesela saikin asonde bakari de benkyou shinakunatta. Saikin son zamanlarda asonde bakari de, asobu eğlenmek demekti. Asonde bakari de sürekli eğlenip benkyou shinakunatta ders çalışmaz oldum. İşte bakın fiili t'li hale getiriyoruz. Bakari de'yi ilave ettiğimde hep sürekli gibi bir anlam veriyor. O zaman gelin birlikte düşünelim. Şöyle bir cümlemiz olsun. Türkçe vereyim, siz Japoncasını düşün. Diyelim ki bir tanıdığınız var ve sürekli uyuyor. Diyorsunuz ki hep uyuyorsun, zamana yazık. Yani zamanını boşa kullanıyorsun. Zamanına yazık. Nasıl söylerim ben bu cümleyi? Hep uyuyorsun, sürekli uyuyorsun. Yazık zamana. Nasıl söylerim? Biraz düşünün. Uyumak ne demekti? Nero. O zaman hep uyuyorsun diyorsam t'li hale getirip bakari de'yi ilave etmeniz lazım. Nete bakari de hep uyuyorsun. Zamanına yazık. Zaman, cikan. Yazık kelimesi mottainai. Nete bakari de cikan mottainai yo diyebilirsin. Öyle değil mi? Peki başka bir örnek gelsin. Kare wa monku itte bakari de jibun de nani mo shinai.
Monku. Monku o yu. Monku şikayet, monku yu. Şikayet etmek, sürekli şikayet söylemek. Kare wa monku itte bakari de, o hep şikayet ediyor, söyleniyor. Demo jibun de wa nani mo shinai. Ama kendisi hiçbir şey yapmıyor gibi bir anlam var değil mi? Monku itte bakari de hep monku söylüyor, yani şikayetler ediyor gibi bir anlamı var. Yani te bakari yine sürekli anlamı veriyor. Peki, umarım te bakari yapısını anlamışsınızdır. Fark ettiyseniz te bakari'den sonra bir de geldi değil mi? Te bakari de diye kullandık. Buradaki de aslında des, dırdirin kısaltılması gibi düşünebilirsiniz. Yani cümle devam ediyor. Onun için bunu bazen ve diye söyleyebiliyoruz. Bazen olup diyoruz ya da bazen sanki bir virgül varmış gibi Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Şimdi birkaç tane de ile ilgili örnek cümle vereceğim. Örneğin, Kono restoran wa yumei de itsumo konderu. Burası ünlü bir restoran ve her zaman konderu, kalabalık. Eminim hatırlamışsınızdır. İ'li sıfatlarda i düşüp kute geliyordu ve anlamını verirken. Na'lı sıfatlarda da d geliyordu. İşte buradaki d, na'lı sıfata gelen d şeklinde düşünebilirsiniz ya da desin kısaltılması gibi düşünebilirsiniz. Başka bir örnek olsun. Saikin shigoto wa taihen de yukkuri yasumitai. Aslında burada iki tane cümle var gibi değil mi? Saikin shigoto wa taihen desu. Son zamanlarda işlerim çok zorlayıcı gibi noktalı bir cümle varmış gibi değil mi? Öyle gözüküyor. İşte desin D'sini sadece kullanırsam taihen de dediğimde son zamanlarda iş zorlayıcı, yukkuri yasumitai, biraz dinlenmek istiyorum gibi bir anlamı var. Gelin bir örnek daha vereyim. Biraz daha zor bir örnek olacak. Bakalım yakalayabilecek misiniz? Kare wa hijou ni ronriteki de monogoto jijutsu ni motozuite handan suru taipu da. İlk kısım. Kare wa hijou ni ronriteki de, ronriteki rasyonel demek. Yani mantıklı. Aslında burada desin kısaltılması değil mi? Aslında burada bir cümle olabilirdi. Kare wa hijou ni ronriteki des nokta. O son derece rasyoneldir deyip cümleyi devam edebilirdim. Ama hijou ni ronriteki de dediğimde o son derece rasyoneldir ve diye bir anlam varmış gibi değil mi? Cümle devam ediyor çünkü. İkinci kısım monogoto o olayları jijutsu ni motozuite gerçeklere dayanarak handan suru taipu da değerlendiren bir taipu, tip. Değil mi? Katakana yazılıyor zaten taipu. Taipu da. O tiplerdendir. Öyle bir tip. Nasıl? Zorlanıyor musunuz? Umarım zorlanmıyorsunuzdur fazla. Son kısım. Sotsugyo dekimashita ile bitirmişti cümleyi, hatırlıyorsunuz değil mi? Jibun to mukiaenakatta jibun o sotsugyo dekimashita. Kendimle yüzleşemeyen beni arkamda bıraktım, geride bıraktım. Mezun oldum ondan, mezun oldum gibi bir anlamı vardı. Sotsugyo dekimashita, evet mezun olmak, sotsugyo suru mezun olmak demek ama hemen anlamışsınızdır. Arkada bırakmak anlamı da var. Yani bir şeyleri geride bırakmak anlamı da var. Şimdi birkaç tane örnek verelim. Örneğin, Tanin no me o ki ni suru jibun o yatto sotsugyo dekimashita.
Tanin no me o ki ni suru jibun o yatto sotsugyo dekimashita. Tanin başkası, diğerleri, tanımadığım kişiler. Tanin no me. Me göz demek ama buradaki daha çok aslında şisen yani bakış anlamında. Bu yüzden tanin no me dediğimde başkalarının bakışı yani başkalarının düşüncesi de diyebiliriz. Tanin no me o ki ni suru jibun o. Ki ni suru önemsemek demek, kafaya takmak demek. Onun için tanin no me o ki ni suru jibun o, başkalarının düşüncelerini, bakışlarını kafama takan ben, yani başkalarının ne düşündüğünü önemseyen beni, yanım, öyle bir yanımı yani kendimi yatto sotsugyo dekimashita. En sonunda artık arkamda bıraktım, geride bıraktım gibi bir anlamı var. Bugün birlikte te bakari de, sotsugyo dekimashita gibi ifadelere baktık. Biraz zor kelimeler de vardı ama bugünkü öğrendiklerinizi kendi kelimelerinizle cümleler, yine cümleler üretirseniz çok mutlu olurum. İleride tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.